Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bu videomda size yeni aldığım bir oyuncağı tanıtmak istiyorum. Adı TerraSect. Uzaktan kumandalı çok fonksiyonlu bir oyuncak. Kumandasını tanıtayım öncelikle. Soldaki ama ekrana göre sağdaki ileri geri tuşu. Sağdaki ise yön tuşu. Sağ ve sola gitmesini sağlıyor. Ortadaki de on off tuşu. Gelelim bu yandaki büyük tuşa. Bu bizim en ilginç düğmemiz. Buna basınca oyuncağımız tırtıl gibi, tesbih böceği gibi kıvrılıp çember gibi oluyor. Şimdi oyun vakti. Cihazın altındaki on off düğmesini de açalım. Ve birazcık sürüş yapalım. Oy! Vay be, çok güzel oldu öyle. Şimdi sola bakalım. Oy! Oh! <laughs> Şeyde kaldı, koltukta. İçeri giriyordu. Bakın. Bunu böyle koyacağız. Bak. Burası ön değil. Burası arka. Burası ön. Burası arka değil, yani ön. Böyle ileri yap oluyor. Bak. Bakın. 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 Şey tuşuna basınca bakın. Kapanıyor, açılıyor. Şimdi kutudaki kelimeye bakalım. Önce yuvarlan diyormuş. Sonra hazırlan, aç diyor. Ve ve hazır koş diyor. Çok güzel bir araba bu. Gerçekten bayıldım buna. Bakın. En güzel yanı bu. Bakın. En güzel yanı. Lan. Koşarken kapanıyor. İşte böyle oynuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Mutlulukla kalın. Ben oynamaya devam edeceğim. Bay bay.